Gerçekten hayranlık uyandıracak bir nokta.
Bu kadar büyük bir sarnıcı yapabilmek için çeşitli yerlerden malzemeler toplanıyor.
336 adet mermer sütundan oluşan bazilika planlı İstanbul'un en büyük sarnıcı burası. 500 yıl önceden bize bıraktıkları imzalar bunlar. Önemli detaylar. Her sütunda başka bir ustanın imzası var.
Bütün dönemlerde bir referans noktası. Bizans döneminde İstanbul'un iki tepesi arasındaki su sarnıcı ama Osmanlı döneminde de şehrin merkezindeki en önemli mahalle sarnıç üzerine kurulmuş durumda.
Bu kentin Roma'nın başkenti seçilmesi çok önemli. Kentin kaderini belirleyen en önemli şey bu. Bu kent 330 yılında Roma İmparatoru Konstantin tarafından, onlar Büyük Konstantinus da derler, onun tarafından Roma İmparatorluğu'nun başkenti ilan ediliyor. Artık o küçük Bizantiyon kenti genişliyor ve Roma'dan nüfus taşınıyor buraya. Nüfus büyüyor, su ihtiyacı fazla. Onun için 100 kilometre öteden su taşıyıp getiriyorlar.
Tarihi Yarımada, yani İstanbul'un yerleştiği alan içinde su kaynakları yok. Su kaynakları Halkalı tarafında var. O kaynaklardan su kemerleri ve galerilerle İstanbul'a su getirilmiş. Ayakta olan en eski su kemeri de Valens su kemeri, Romalılar tarafından 4. yüzyılda yapılıyor.
8. yüzyıldan sonra imparatorluk zayıflıyor. Justinian'den hemen sonra. O dönemde işte Avar orduları geliyor, kara surlarına dayanıyor. Kenti alamıyorlar. Bulgarlar geliyor, Sırplar geliyor filan. Yani sürekli Trakya'dan bir saldırı var. Ve o sistem artık kullanılmaz hale geliyor. Osmanlı dönemine kadar. O zaman yeni bir su kaynağı bulmaları gerekiyor. Bunlar da sarnıçlar.
Sarnıçlarla suyu biriktiriyorlar ve kuşatmalar olduğu zaman halkın susuz kalmaması sağlanıyor.
6. yüzyılda Justinian'ın yaptığı yerebatan sarnıcı gibi büyük kapalı sarnıçlar var. Şimdi o su oralara doldurulduktan sonra oradan kente dağıtılıyor.
Sarnıçların fonksiyonu bu çünkü şehrin içinde bir su kaynağı yok. Su da hayat demek. Yerebatan sarnıcı bazilika sarnıcı olarak tanınıyor. Ayasofya'nın hemen yakınında ve Justinian tarafından 6. yüzyılda yaptırılıyor. Çok büyük bir sarnıç. Bu kadar büyük bir sarnıcı yapabilmek için çeşitli yerlerden malzemeler toplanıyor. Bloklara baktığınız zaman kabaca işlenmiş olduklarını görüyoruz. Yani hepsi aynı tipte değil, derleme toplama olduğu için.
Bizans döneminde yoğun bir kullanıma sahip bir alan. Osmanlı'nın İstanbul'u fethiyle birlikte kullanıma kapatılıyor bir süre ve etrafta mahalleleşme oluşuyor.
Fransa'dan Peter Gilius adlı bir kişi geliyor. Antik yapılarla ilgileniyor. İşte eski yapılar neredeydi onları araştırıyor. Ve bakıyor ki bazı evlerin altından kovayla su çekiyorlar. Birikmiş olan suyu oradan çekerek kullanıyorlar. Delinmiş olan yerler görünüyor.
Çeşitli dönemlerde restorasyonlar da gerçekleştiriliyor tarih boyunca. Osmanlı dönemi eklenti fil ayakları var. Cumhuriyet döneminde yapılan yapıya betonarme, mantolama ve güçlendirme çalışmaları var. Ve şu an Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen en kapsamlı restorasyon çalışmalarından bir tanesi sürüyor.
Restorasyon yaklaşımımız aslında özgün halini ortaya çıkarabilecek şekilde en az müdahalede bulunmak. Dolayısıyla ilk girildiğinde yapıda çok fazla muhtes ekler vardı. Aynı zamanda çimento harçlı onarımlar vardı. Bütün bu çimento harçlı onarımların yapıdan uzaklaştırılmasını sağlamak istedik. Çünkü suyla da birleştiğinde yoğun tuzlanma yaparak bütün yapı taşını zamanla eritip yok ediyordu bu çimento müdahaleler.
Genel temizlik, konservasyon işlemleri ve yapı sağlığı açısından gerekli uygulamalar yapıldı. Özellikle yapıdaki ağır beton kütlelerin uzaklaştırılması ciddi ve önemli bir karardı.
Osmanlı döneminde yapılan fil ayakları var. Bunlar yine mermer sütunlar çevresine yapılmış güçlendirmeler.
Bu işte 20. yüzyıl sağlamlaştırma örneği betonarme olarak şuradaki destekler de aynı şekilde.
Çok büyük bir yapı, üstü kontrol edilmeden yapılaşmalar olmuş. Hem kamu hem özel yapılar var. Bunların ağırlıkları fazlalaşınca bazı problemler çıkıyor ve ona bağlı olarak da alttan sütunların etrafını sararak kalınlaştırmak ve güçlendirmek şeklinde önlemler alınıyor, sağlamlaştırmalar.
Önemli bir nokta da aslında yapının belli kota kadar tabii ki suyla doluydu, sarnıç olmasından dolayı. Restorasyon uygulamasında öncelikle bu su boşaltıldı doğal olarak ve bir zemin ortaya çıktı ama bu zemin tabii ki balçıkla kaplıydı, yılların getirdiği birikmeyle. O balçık kaldırıldıktan sonra zemindeki tuğla malzemeyi incelemeye başladık ve çeşitli dönemler olduğunu fark ettik.
O tuğlaları üreten işlikler, tuğla atölyeleri üzerine damga koyuyorlar. Bir haç var ve Konstans yazıyor, yani İstanbul olduğu belirtiliyor. Daha önceki restorasyonda bu toprak birikintisi kaldırıldığı zaman kaidelerin bazılarında da meduza başlı mimari elemanlar ikinci el olarak kullanılmış şekilde bulunmuştu. Büyük bir heyecan yaratmıştı. Meduzaların kaide olarak kullanılması gibi. Burada da bir başlık, çok güzel bezemesi var. O tıraşlanarak kaideye dönüştürülmüş. Devşirme malzeme, yani ikinci defa kullandığınız, daha önce başka bir yapı için yapılmış ama o yapı yıkılmış. Onun taşını alıyorsunuz, zahmet etmeden kullanıyorsunuz. Meduzalar Roma mimarisinde kullanılmış olan dekoratif olarak ama bir sembolizmi var tabii. Meduzalar saçları yılan olan ve gözüne baktığınız zaman, yüzüne baktığınız zaman taşlaşıyorsunuz. Dolayısıyla hani yapılara kötü bakışlar olmasın, onları korusun diye birçok frizlerde kullanılmış Romalılar tarafından.
Burada yaptığımız raspa çalışmalarında biz önemli bir veri elde ettik. Sütun başlarında gördüğünüz gergilerin sütunla birleştiği noktalarda yaptığımız araştırmalarda bu gergilerin devamlılığı olmadığını, bir sütun içerisinde hemen başında bittiği tespitinde bulunduk. Bu yapının depremsel açıdan bir zafiyet oluşturduğu yönünde çeşitli akademisyenlerden, bilim insanlarından görüşler geldi ve bir projelendirme çalışması yapıldı.
Gergi sistemini paslanmaz çelik elemanlarla yenileme ve yerebatan sarnıcının deprem davranışını iyileştirmeye yönelik bir çabamız, gayretimiz olacak.
Bu sütun başlıklarındaki gergiler normalde birbiriyle bağlantılı olarak yapılır. Ama bir restorasyonda, bir uygulama esnasında onlar değiştirilerek bağlantısız halde bırakılmış geçmiş dönemde. Dolayısıyla yatay yüklere karşı dirençsiz yapı, bizim onları birbiriyle bağlantılı hale getirmemiz deprem güvenliğini arttıracak. Ve tabii sarnıç yapısı olduğu için burası üstteki yerleşimler için de tehlike arz eden bir durum bu. Statik açıdan yapının bayağı bir zayıf olduğunu gösteren bir durum. Dolayısıyla hızlıca da tedbir alınması gereken bir durum.
Gerçekten hayranlık uyandıracak bir nokta. Yer altında olması zaten insanı derin düşüncelere bırakıyor. 6. yüzyıla dayanan çok özel bir yapıda bizlerin de emek veriyor olması bizleri motive ediyor ve mutlu kılıyor.